İşte geldi. Gel bakayım.
Aha boş geldi.
Hadi.
Sesleri çıkarıp durma, iğrenç iğrenç.
Şöyle biraz
Yani come on, come on mükemmel İngilizcemle come on, gel üstüme gel gel gel.
Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz, Sertaç abiyle beraber. Aranızda balıkçılık seven var mı? Balıkçılık.
Ama nasıl bir balıkçılık?
Biliyor musun? O P balıkçılık kardeşim. Daha önce böyle bir balıkçılık yapmıştım. Ben galiba Vefa ile beraber sanki böyle bir şey yapmayı denemiştim ama Vefa'nın yüzünden çok karışmıştı ortalık. Şimdi kendim tek başıma balıkçılık yapacağım.
Ama O P bir balıkçılık.
Yani böyle ne çıkacağını bilmiyorsun kardeşim. Bu arada bakın burada böyle koca bir dayımız var. Bak ee, böyle mi atacağını yani?
Nasıl atacağım?
Şurada bir sandık var. Sandık görünce kendimi kaybediyorum. Bakın bir sürü balık yakalamışlar. Ben de şimdi buradan biraz balıkçılık yapacağım. Bakalım balıkçılık yaparken acaba neler yakalayabileceğiz? Neler çıkacak? Çok değişik şeyler çıkıyormuş O P ile alakalı. Oo, karşıda güzel bir adacık varmış. Bu arada sandalla falan açılamıyor muyum? Ha, burada küçük bir gemicik varmış. O gemiciğin üstünden gideyim. Bu arada kaçıncı like'ı attığınızı aşağıda yorumlara yazın. Tek tek kalp atıyorum sizlere. seksen bin aboneyi devirdim. Size çok teşekkür ediyorum abicim. yüz bin aboneye sadece yirmi bin abonemiz kaldı. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza söyleyin. İnsanları teşvik edin. Hep beraber yüz bin aboneye ulaşıp Sertaç abi plaketini alalım artık bence yani. Bu arada şimdi başlıyorum. Hadi bismillah. Attık bakalım kardeşim. Bakalım ne geliyor. Bunu da beklemek biraz bana sıkıcı geliyor ama balıkçılığı sevenler diyorlarmış ki çok eğlenceli. Aha da yakaladım. Oha ne geldi? Yankı parçası mı geldi? Oo, ne yapıyorum ben bu yankı parçasıyla? Bir de ona tane ekmek gelmiş. Tamam, Allah'a şükür. Bu arada oruçluyuz değil mi? Oruç tutanlar yorumlara yazsınlar. Tek tek kalp atacağım size kardeşim. Çünkü Müslüman adamlar iftar challenge yapar. İftar challenge'ım ne benim? otuzda otuz Ramazan challenge'ını tam tamamlamak. Şimdi dur bakayım, bir daha bir atayım. Bir de şu tarafa doğru uzağa atayım. Evet, bekliyoruz bakalım bu sefer ne gelecek. Bekle bekle bekle. Evet, bir şey geliyor. Hala bir şey gelmedi. Hadi bir şey gel artık hadi. Hadi bakayım. Ne geliyorsun? Vallahi daha hiçbir şey gelmedi ha. Bu tarafta çok bir şey yokmuş belki de. O ön tarafa attığımda belki daha çok bir şey geliyor. Lan oğlum. Boğulmuş var ha şurada, gördünüz mü? Oğlum bir şey gelmedi halen daha. Aha geliyor. Aha da. Oo.
Nefret nefes olur mu mü?
Aa, ben bununla atladığım zaman şimdi. Oo, çok uzun süre, hatta neredeyse full. Oo, çok iyi. Bunu beğendim. O bak, daha bir tane baloncuk daha yeni gidebildi abi, gördünüz mü? Daha bir ya ikinci baloncuk. Tamam, bu bayağı uzun süre aşağıda kalmamı sağlıyor. Hadi bir çık. Tamam, çıktım. Tamam, bunu beğendim. Bu çok güzelmiş. Bu güzel. Bunu bilmiyordum bak. Böyle bir iksir basılabildiğini bilmiyordum abi. Evet, bekleyelim bakalım. Hayatta istediğiniz her şey öyle bir anda olmuyor işte yani. Biraz böyle beklemek gerekiyor. Sabretmek gerekiyor. Ama sabrederken de böyle yatmak değil. Her an o hedefine bakacaksın. Bak geliyor şimdi, gördün mü? Aha da kaptım. Ne geldi? Oğlum otuz dokuz tane büyük...
otuz dokuz tane büyü şişesini ben ne yapam ya? İçleri de dolu mu ki bunların? Bir tane de şöyle dibimize atayım bak. Şöyle arka tarafa bir atayım. Bakalım bu sığ sudan ne çıkacak bizlere. Böyle eskiden Minecraft ama serileri çekiyordum size ya. Çok eskiden değil gerçi, üç beş ay önce. Orada böyle modları deniyordum abi. Çok eğlenceli oluyordu. Aha da geldi. Aa, hiçbir şey gelmedi. Dur o an çekemedim ben. Tüh, yanlış gitti be. Neyse bir daha bir bekleyelim. Bazen de öyle işte yapacağın şeyi yapamayabiliyorsun. O yüzden pes etmek yok kardeşim. Adamlar pes etmezler. Bizim tarzımız böyle.
Aa, yine hiçbir şey gelmedi.
Niye böyle oluyor? Bir daha atacağım oğlum. Oradan bana çıkacak kardeşim. Oradan bana gelecek. Tekrar gel. Aha geliyor. Tamam çektim. Ne geldi? otuz beş tane nether kuvarsı mı geldi? Bu nether kuvarsı ne işe yarıyor ben bilmiyorum. Bilenler yazsın bakayım. Bunu bilmiyorum. Yankı parçasını da bilmiyorum ne işe yarıyor. Bu bir şeylerin içini dolduruyorsun herhalde. Bir de şöyle şu dibime bir atayım. Bakayım buradan ne gelecek. Valla aranızda balık tutan varsa yorumlara yazsınlar. Bana diyorlar ki abi balık tutmak çok eğlenceli falan. Ben de bilmiyorum gerçekten eğlenceli mi o kadar. Çünkü böyle beklemek... Aha.
Aa, boş geldi.
Bir daha atıyoruz. Boş geldiyse dolu gelene kadar atmaya devam abicim. Bekle bakalım. Evet, evet, hadi, hadi, hadi artık. Hadi gelsene. Gel artık, geldi. Ayda, gene büyü şişesi geldi oğlum. Ben istemiyorum, yeter be. Bu kadar büyü şişesini ben ne yapayım? Başka bir yerden atacağım bu sefer. Hep aynı yerlerden atınca başka bir şey gelmedi. Bakalım nasibimizde ne varmış? Oy, neterit kazma, servet üç, verimlilik dört, tamir bir.
Oo.
Bakayım mesela. Of oğlum bu nasıl bir kazma? Of oy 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 oy. Of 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 şu kazmaya bir baksanıza hele ya. Oy oy çok iyiymiş vallahi çok iyiymiş. Yani servet olduğu için daha mı fazla şimdi bana şey çıkartıyor, kömür çıkartıyor bu. Normalde buradan mesela daha az kömür alacakken daha fazla mı kömür almamı sağlıyor? Bilenler bir yazsın, ben onu bilmiyorum. Vallahi uf elli tane kömür çıktı he. O kadar kömür beklemiyordum ben de. Ah yanlış yaptım. Tamam abi bak burası bereketli geldi bak. Burası güzel geldi. Şunları şöyle şuralara koyalım. Tamam neterit kazma çok iyiymiş. Bir de şöyle uzağa atayım ya Allah. Evet hadi bekleyelim bakalım. Hedefimize kilitleniyoruz. Başka bir şeyle ilgilenmiyoruz. Dikkatimizi dağıtmıyoruz. Ve bakıyoruz. Bakalım ne geliyor. Ben acaba rap yapsam, şarkı söylesem nasıl olur acaba?
Bu kat sesimle.
İşte geldi. Gel bakayım.
Aha, boş geldi.
O zaman bir tane daha atıyoruz. Pes etmek yok. Tekrar. Bir şeyi deneyip başaramadın mı kardeşim? Denemeye devam edeceksin. Bu hayat böyle. Öyle herkes ilk denediğinde herkes başarılı olamıyor kardeşim. Sabırla, gayretle pes etmeyeceksin. En sonunda Allah nasip edecek. Çünkü Allah nasip etmezse olmuyor kardeş. Olmuyor yani. Bence balıkçılık sanki böyle bir şey öğretiyor. Oy altın elma hemen gel.
Bismillah. Oo, çok süper oldu. Altın elma gerçekten çok iyi oldu. Şimdi başka bir yere. Evet, farklı yerlerde attığım zaman daha güzel şeyler geliyor ha. Fark etmedim değil bak. Hadi bakalım buradan ne geliyor. Şurada bir tatlış bir ahtapot varmış. Önceki sene Tanzanya'ya gittim yazın. Tanzanya'da ahtapotun tadına bakmıştım. Ahtapottu değil mi? Evet. Ahtapotun tadına bakmıştım ve kusmuştum. Benim vlog kanalıma gidin. Orada Tanzanya'da sokak lezzetleri diye bir videom var. Orada göreceksiniz abi. Ahtapot yiyordum ve <laughs> iğrenç bir şeydi. Köpek balığı eti falan vardı, onu da yemedim yani. Aa geliyor. Aa geliyor. Aa geldi. Ne geliyor? Oy, çok iyi bir çizme. Koruma dört, derin koşucu üç, kırılmazlık üç. Hemen giyelim karşı. Vallahi güzelmiş. Tamam. Şimdi şu gemiye doğru ben bir yüzeyim. Burada güzel bir şey yapmışsınız da. Çıkamıyorum oğlum ben buraya. Aa! Biri bir şey fırlatıyor bana. Oğlum bir dur, sen bana neye saldırıyorsun? Çık şuradan, çık çık çık. Şu limandan atayım bari. Oh, hemen bir tane elmamızı yiyelim. Evet, atıyorum. Ya bismillah. Balıkçıların öyle bir şeyi var. Balık oltasını ya da böyle ağlarını attıkları da böyle vira bismillah derler. Yani Allah nasip ederse o balıkları yakalayabiliriz. Allah'ın adıyla atıyoruz. Çünkü Rabbül Alemin bu balıkları ve bütün canlıları biz insanlara hizmet etsinler diye yaratmış. E bize hizmet etsinler diye yaratmış diye biz de onlara zulm etmiyoruz ama. Her şeyi kurallarına ve onların onlara karşı merhametli olarak yapıyoruz. Bu arada bu boğulmuş bana kafayı takmış gibi duruyor. Böyle güzel bir zırh çıkarsa kendimi ondan güzel koruyabilirim diyecektim. Hiçbir şey çıkmadı abi. Şu geminin önüne doğru bir atalım. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? Ben de bu modu sizinle beraber ilk defa oynuyorum yani. Daha önce oynamamıştım. Zaten ben bütün modlarımı öyle yapıyorum. İlk defa sizinle beraber girip direkt video çekiyorum abi. Yani önceden böyle bir deneyip test edip yapmıyorum. Hatta bazı modlara biliyorsunuz giriyorum ve beğenmiyorum. Videoda da beğenmediğimi söylüyorum size. Yani istiyorum ki olabildiğince benim videolarım doğal olsun. Yapay, yapmacık, önden hazırlıklı videoları sevmiyorum. Aa, gene bir şey çıkmadı. Hadi bismillah, buradan çıkar belki. Bakalım nasibimizden neyi çekeceğiz? Oruç tutanlar yorumlara yazın kardeşim. Unutmayın, iftar challenge'ımızı patlatıyoruz. Aha! Oy! Neterit göğüs zırhı geldi, kırılmazlık üç. Vıjt, hemen giydim. Bir tane de pantolon gelirse harbiden tam olacağım ha. Bunu da nereden sallayayım? Biraz da şuradan sallayayım mesela, şu tarafa. Aha da attım. Hadi bakalım buradan ne geliyor. Oğlum o balıklar boğulmuşun ağzından mı çıktı demin? Yoksa öyle bir denk mi geldi yani? Hadi.
Sesler çıkarıp durma, iğrenç iğrenç.
Hadi bakayım. Aha geldi. Oha! Lacivert taş mı? Ne yapacağım oğlum ben bu lacivert taşları bu kadar? Hey! Şşt! Kanki ne haber? Al sana. Senin kafana özel kazmamla vurayım mı oğlum? Al.
Oo, kestim reisi. Bir de bir pantolon gelirse harbiden çok süper olacak. Bakalım gelecek mi? Hadi bakayım. Kaçıncı like attığınızı yorumlara yazın. Bu arada aranızda yeni abone olan varsa bu videoyla abone olduğunu yazsın abi, kalp atacağım ona. seksen bin aboneyi çok şükür devirdik abi. Aylık bir milyon izlenmeyi de devirdik. Allah razı olsun hepinizden. Hep beraber bu YouTube'da böyle küfürlü, zararlı, sizlere uygunsuz içerik üreten YouTuber'lara karşı adamlara yakışır şekilde küfür etmeden gayet de eğlenebiliyoruz, video çek- çekebiliyoruz, Minecraft oynayabiliyoruz. İstersek roleplay de yapabiliyoruz. İlla böyle küfür etmemize gerek yok abi. Küfür eden YouTuber'lar başka türlü eğlendiremedikleri için küfür ediyorlar abi. Yani eğlendirebilse niye küfür etsin, değil mi? Çünkü başka bir yeteneği yok. Başka bir şey yapamıyor. O yüzden de basıyorlar efekt, animasyon, küfür, iğrençlikler. Öyle izletiyor. O hemen geldi. Aa, bu da boş çıktı be. Aga hep boş çıkıyor ha. Oh, hemen geldi. Kırılmazlık üç, tamir bir, güç dört, vuruş iki. Of, bunda var ya ne avlarım ha. Dur bakayım, boğulmuş var mı? Boğulmuş avına çıkıyorum hacı. Hadi bakayım. Evet, nerede boğulmuş arıyorum. Boğulmuş. Su altında da ok nasıl gidiyor acaba? Hah, çok uzun gitmiyormuş, yakın gidiyor. Boğulmuş var mı oğlum? Gelseniz oğlum boğulmuşlar. Hey, yaz gelse de yüzsek. Aha boğulmuşlar. Dur buradan vuramadım. Biraz daha yaklaş. Of, adam bize mızrak atıyor ya. Oğlum Aquaman'in mızrağı mı o? Hayırdır sen? Ah! Dur birini kestim. Aa, bunu da kestim. <laughs> Oho, çok iyiydi. Aa, nefesim kesiliyor. Çabuk çıkmam lazım. Tamam, güzel çıktım. Evet. Buraya da son oltamı atıyorum. Hadi bakalım bu sefer. Gerçi ben bu tarafa atmıştım oltayı ama bakalım bu sefer ne gelecek. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş. Aha geldi. Hadi be, boş çıktı. Bir de şuraya atalım. Evet, bekliyoruz. Aa, hemen geliyor bu arada. Niye böyle oldu? Aa, bu da boş çıktı. Aa, aa. Aa, bunu da attım. Bu arada hemen gelince boş çıkıyor ya. Geldi, aldım. Aa, bu da boş. Abi biraz geç gel ya. Hemen gelince bak boş çıkıyorsun. E, hemen gitti zaten. Yani dolu bir şey olduğu zaman zaten biraz böyle fazla aşağı doğru çekiyor. Ses çıkıyor falan. Bak boş, gördün mü? Öyle hızlı geldiği zaman ve çok aşağıya çekmediği zaman genellikle boş çıkıyor abi nedense. Bekleyelim bakalım bu sefer böyle. Bak bu sefer bekletiyor. Hmm, bak şimdi gelen dolu çıkma ihtimali yüksek kardeşim. Gel bakayım. Gel. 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 Geliyor. Bak bak uzata uzata geliyor. Aa, bu da boş çıktı. Abi hadi be, bir tane daha bir şey ver de bari bir kaç karnımızı doyuralım be. Evet hadi bakayım. Gel gel gel. Kıvır. Kıvır kıvır. Ahtapot sen gelme oğlum, sen istemiyorsun. Başka bir şey gelsin. Mesela e, pantolon gelsin. Evet, özel zırhlı neterit pantolon çok güzel. Aa, gene boş.
Vallahi boş geliyor abi. Boyuna boş çıkıyor ya. Bu kadar arka arkaya boş hiç çıkmamıştı. Bak geldi gene.
Come on. Come on mükemmel İngilizcemle. Come on, gel üstüme gel gel gel.
Suya topla topla topla. Direksiyonu çevir çevir. Gel gel gel. Gel daha. Geçsene oğlum. Geçsene geçsene, gel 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 gel. Topla, evet topla topla. Evet düz gel, topla çevir. Evet be. Ne geldi? Oo, on dört tane zümrüt. Güzel. Evet bunu da kaptığımıza göre bu iş tamam kardeş. Bu olayı da bitirdik. Evet buraya kadar izlediyseniz abi sonuna kadar izledim diye yazın. Size özel kalp atacağım. Abone olanlar abone oldum diye yorumlara yazsınlar, kalp atacağım. Kaçıncı like'ı attığını yazanlar da yazsın, yine kalp atacağım. Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.